Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Bugünün önemini Sivaslılardan dinleyeceğiz.
Ben bilmiyorum, ben tarih olarak bilirim sadece on sekiz Mart'ı.
Analar günü mü, babalar günü mü ben bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Hakikaten aklımıza gelmiyor ki abla ya.
Efendim on sekiz Mart'ın önemi nedir?
Enflasyonu düşürün, enflasyonu. Günlük zam alıyor ya.
Anlamam ben ya.
on sekiz Mart tarihinde ne oldu?
Ben konuşmuyorum, konuşmuyorum ben.
Neden?
Yemin ettim.
on sekiz Mart'ın önemi Çanakkale Savaşı'nın hatırlanmasıdır. Okul talebelerinin gidip orada savaşmasıyla beraber vatana katkıları oldu.
on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü. Allah kanı kanı rahmet eylesin Mustafa Kemal Atatürk. Sadece bu konuyla ilgili olmasa da bir şey söylemek istiyorum. Kendini baş, baş sorumlu ilan ediyor Cumhurbaşkanı. Sen kimsin ya? Sen kimsin ki başkomiser olasın ya? Başkomiser tek bir kişi var, Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sen onun tırnağı olabilir misin?
Önemi ben Osmanlı'yı severim. O da kurtarmış. Başta ben tarihimi severim. Osmanlı, Selçuklu'yu severim. on sekiz Mart'ta imanlı insanlar aldı. Ne kadar inanan varsa aldı. Cihat yaptı bunlar, cihat. Bunun adı cihattır. Ne Mart'ı? Canını ortaya koymuşlar. Bu cihattır. Vatan cumadır. İmanlı insanlar aldı bunu. Biz konuşacağız. Adam diyor ki Atatürkçüyüm diyor. Atatürk'ü sevmiyorlar. Bunlar sahtekar çoğu. Selamun aleyküm.
Türkiye'nin kurtuluşudur. Tamam güzel kızım. Başka diyecek pek çok bir şey yok zaten. Türkiye'nin e, geleceğimizin, biz o Çanakkale'yi çok zor kazandık. Bu Çanakkale'yi biz e, bulgur çorbacına kazandık biliyor musun? Şimdi biz kalkıp üç beş çapıcıya teslim etmeyiz. Biz ülkemizi seviyoruz. Çanakkale bir markadır.
Şehit mezarından geçtiğim yerde gelen birinilti vatan diyordu. Tarihe gömülmüş hangi seferde kulak verdim vatan, vatan diyordu. Yurdundan düşmanı sıyırmış atmış, kanını yoğurmuş toprağa katmış. Kahraman ölür mü uykuya yatmış, var mı evladıma çatan diyordu.